Evet sevgili seyirciler, bugün Bilim Kurulu bir kez daha toplanıyor. Toplantıda uzaktan eğitim sürecinin uzatılıp uzatılmayacağı ile ilgili önemli bir karar bekleniyor. Tabii gün be gün Türkiye'ye ve dünyaya ilişkin veriler de paylaşılıyor. Biz de sevgili seyirciler Türkiye ve dünyadaki koronavirüs tablosuna satır başının bu bölümünde yakından bakacağız. Değerli bir konuğumuz var. Ee, Profesör Doktor Toker Ergüder bizlerle birlikte, Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi, halk sağlığı uzmanı, aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Temsilciliği yetkilisi. Sayın Ergüder, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi tabii her gün veriler paylaşılıyor Türkiye'deki tabloya ilişkin. Dolayısıyla bu veriler bize e, Türkiye'de koronavirüs tablosu nereye gidecek, sanırım bununla ilgili de ipuçları veriyor. E, Bu ipuçlarını konuşalım. Bundan sonra işte Türkiye'de ne zaman pik yapması bekleniyor, yatay eğriye ulaştı mı Türkiye? Ama öncesinde gelin şöyle rakamlara bir detaylıca bakalım. Üzerine soruları ben size yöneltmeye başlayayım.
Aslında çok teşekkür. İsterseniz önce bir dünyadaki duruma bakalım. Onunla ilgili ben bir grafik göndermiştim. Onu gösterebiliyor mu arkadaşlar bilmiyorum ama.
Ee, şöyle bu gelen grafiği bir aktaralım. Onu da e, sevgili yönetmenim hazırlarsa, hazır olduğunda ben sizi uyarayım.
Ha, şöyle bu, bu, bu Türkiye'deki vaka sayısı ve bu grafik daha iyi aslında.
Evet.
Ee, şöyle aslında Türkiye'de tabii toplam vaka sayılarında bir artış var ve en son dün Sayın Bakanımızın açıkladığı rakam bin sekiz yüz yetmiş iki oldu.
Evet.
Ama e, biz tabii burada daha önemli olan yeni vaka sayılarına bakıyoruz. Yani her gün Türkiye'de ortaya çıkan yeni vaka sayıları ve yeni vaka sayıları özellikle yirmi bir Mart'tan sonra son dört beş gündür bir plato çizmeye başladı ve e, tabii bunun e, bu plato çiziyor.
Hı hı.
Yeni vaka sayıları çok artmıyor. Belki önümüzdeki günlerde Türkiye biliyorsunuz işte Çin'den hızlı testler geldi. Bu hızlı testler yapılmaya başlandı.
Hı hı.
Türkiye'de test yapılan e, merkez sayısı arttırıldı. Buna bağlı belki önümüzdeki günlerde birazcık da vaka sayılarında artış beklemek lazım ama vaka sayısındaki artıştan korkmamak lazım.
Artış beklemek gerekiyor. Hı hı.
Çünkü bizim var olan hastaları bulmamızın ve bunları izole etmemizin tek yöntemi mümkün olduğu kadar çok test yapmak.
Hı hı.
Bunu da biz şöyle açıklıyoruz. Yani bir yerde yangın varsa o yangını görmeden, bilmeden o yangını söndüremezsiniz.
Hı hı.
Bizim de bu yangını görmemiz ve e, söndürmemiz için mutlaka e, mümkün olan çok kişide testleri yapıp bu kişileri e, izole etmemiz lazım ve böylece de bu virüsün bulaş zincirini bir yerde e, kırmamız gerekiyor.
Peki hocam, şimdi Türkiye'de biz test sayısının artmasını bekliyoruz, uygulanan test sayısının. Dolayısıyla vaka sayısında da bir artma var. Peki biz doğru şekilde yorumlayabilmek için hangi rakamlar arasındaki orantıya dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet.
Yani yapılan, uygulanan vaka ve pozitif çıkan vaka arasındaki orantının sabit olması mı bizi rahatlatan bir sonuç olur?
Ya bu soru için çok sağ olun. Aslında bu test sayılarla ilgili çok fazla yorum yapmamak lazım.
Hı hı.
Çünkü bununla ilgili e, Sağlık Bakanlığı Bilim Komisyonu üç tane farklı tarihlerde protokol uygulamaya başladı ve o protokollere göre şüpheli vaka tanımlarını değiştirdiler. Yani ilki yirmi bir Ocak'tı, ondan sonra on bir Mart'ta değişti ve en sonunda dün yirmi üç Mart'ta tekrar protokol değiştirildi.
Hı hı.
Ve yapılan bu testler bu Sağlık Bakanlığı Bilim Komisyonu'nun bu olası vaka ya da şüpheli vaka tanımlarına göre yapılıyor. Hı. O yüzden de vaka sayılarla yani toplam sayıya bakarak yorum yapmak çok zor. O yüzden de birazcık daha bu konuda yani herkesin, ben halk sağlığı uzmanıyım. Ben sadece burada elimizde olan verilerden Sayın Sağlık Bakanımızın yaptığı açıklamalara göre bir yorumlar yapıyorum.
Evet.
O yüzden de tüm verilere hakim olmadan, tüm bu üç süreci bilmeden ama şu anda gördüğümüz kadarıyla yaklaşık e, yapılan testlerin yüzde dokuz ya da sekiz ya da dokuzu toplam sayıya e, baktığımızda pozitif çıkıyor.
Pozitif.
Bu pozitif çıkanlar arasında da e, şey aslında işte yandaki grafikte de ölüm sayılarını, e, can kaybımızı gösteriyor. Yani burada sakın kimse yanlış anlamasın. Her bir can kaybı bizim için çok önemlidir. Eğer sizin kendi başınıza, ailenize gelmişse bu yüzde yüzdür ama şu anda Türkiye'de bu yeni vaka sayılarındaki platoya bağlı e, Türk sağlık sistemi tabii hazır hale geldi. Bu vakalara daha iyi cevap verir hale geldi ve ölüm oranlarımız diğer dünya ortalamasından ve diğer Avrupa ülkeleri ortalamasına göre daha düşük kaldı. Bu da hakikaten bu ülkemizin en başta aldığı önlemlerin, virüsün ülkemize geç girmesi, işte bu karantina önlemleri, evde kalma önlemleri.
Onu da sormak istiyorum Sayın Ergüder. Virüs Türkiye'ye geç girdi. Tüm dünya çalkalanırken biz çok temiz bir süreç yaşadık aslında. İlk vakanın çıktığı on bir Mart'a kadar bir vakayla da bu süreç başladı. Ee, Türkiye'ye geç girmesi nasıl bir avantaj sağladı koronavirüsle mücadelede Türkiye'ye?
Bu şöyle bir avantaj sağladı. En azından sağlık sistemimiz, Sağlık Bakanlığı, hastaneler, orada çalışan sağlık çalışanlar arkadaşlarımız gerekli hazırlıkları yaptılar. İşte bir de tabii çok yoğun bir e, karantina süreci başlatıldı. Özellikle yurt dışından e, gelenler için.
Hı hı.
Yani mesela diğer ülkelerde ne yazık ki e, bir anda mesela şu bizim bin sekiz yüz yetmiş iki olan vaka sayımız bir günde ortaya çıktı ve e, ondan sonra ölü sayıları bir anda artmaya başladı ve e, ne kadar mükemmel, iyi bir sağlık sisteminiz olursa olsun eğer bu artışları e, plato şeklinde e, koruyamıyorsanız sağlık sistemleri buna, evet bu zamana, evet.
Hı hı. Yani zamana yaymaktan bahsediyoruz değil mi? Plato sistemi derken e, o pik yapmasını engelleyip bu vaka sayısının daha stabil, daha sabit kalmasına, yani düz bir eğriyi amaçlıyoruz biz burada.
Evet, yani burada bunu e, düz eğriyi amaçlıyoruz ve eğer bunu da başarabilirsek sağlık sistemi buna daha iyi cevap verecektir.
Hı hı.
Yani o yüzden de ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Özellikle bu karantina önlemleri, evde kalma önlemleri hakikaten çok önemli. İşte biliyorsunuz yani bizim Sağlık Bakanlığı Bilim Komisyonumuz, e, hükümetimiz e, belki e, çok öncesinden çok ekonomik, sosyal Sıkıntılar yaratacak çok önemli kararlar aldılar.
Hı hı.
Okullar tatil edildi. altmış beş yaş üzeri kişilere evden çıkma yasağı kondu. Ama birazcık artık daha bizim de toplum olarak bu yasaklara uymamız gerekiyor ve e, birazcık evde kalmaya devam etmemiz lazım.
Uymamız gerekiyor.
Yani benim bu söylediklerim, bu plato çizmek bizi rahatlattırmamalı, bizi biraz rehavete kaptırmamalı. Biz bu önlemlere mutlaka sıkı sıkıya devam etmemiz lazım. Yani en azından e, şu on bir Mart, bir de işte tarihleri bizim için önemli. Oradaki e, yirmi bir Mart tarihi. Ondan sonra belki bir iki hafta daha çok sıkı bir şekilde bu evden çıkmama kurallarına ve mümkün olduğu kadar test yapıp bunları takip etmeye devam etmemiz lazım.
Neden yirmi bir Mart için e, daha dikkat edilmesi gerektiğini söylediniz?
Ya şöyle, çünkü görüyorsunuz burada işte vaka sayılarında hızlı bir yüzde seksen sekiz seksen yedi artış varken o, o tarihten sonra plato çizmeye başladık.
Hı hı. Anladım.
Yani o yüzden sonra birazcık daha o platoyu korumamız lazım.
Evet. Şimdi bir de e, çok affedersiniz sözünüzü kestim ama hep merak edilen bir şey var. Diğer ülkelerdeki tabloya da aslında bu eğriye bakarak da merak edilen bir konu. E, ne zaman Türkiye'de vaka sayısı pik yapacak, bu tablo ne zaman dikleşecek ya da dikleşecek mi? Bununla ilgili bir ay gibi bir süreden mi bahsettiniz yoksa e, verilerin akışına göre mi buna karar vermek gerekecek? Ne söylersiniz bu pik noktası ile ilgili Türkiye özelinde?
Şöyle bu Bununla ilgili e, tabii bu ilk çıkıp da Çin'de yayıldıktan sonra elimizdeki en büyük veri deposu Çin.
Hı hı.
Ama Çin'de işte bu vakaların kırk bin sayısına çıkıp orada pik yapıp daha sonra aşağı inmesi için yaklaşık iki aylık bir süre geçti. Ama ben şuradan da şunu belirteyim.
Hı hı.
Dünya Sağlık Örgütü Başkanı dünkü basın toplantısında bir açıklama yaptı. Yani ilk vakanın çıktığı otuz bir Aralık tarihiyle e, vaka sayısının yüz bine gelmesi arasında altmış yedi gün geçti.
Hı hı.
yüz binle iki yüz binle çıkması arasında on bir gün geçti. iki yüz binle üç yüz bine çıkması arasında sadece dört gün geçti ve ne yazık ki bu koronavirüsü önlemler alınmazsa çok hızlı yayılıyor ama ölüm oranları diğer e, virüslere göre birazcık düşük ama çok hızlı yayılıyor.
Hı hı.
O yüzden de bizim de rehavete kapılmamamız lazım ama e, benim en son tabii yani şu anda benim dört günlük veri var. Belki konuşmak için de biraz erken ama biraz daha e, verilerin gelmesini biraz daha beklememiz lazım.
Hı hı.
Ama şu anda sağlık sistemimiz için, sağlık çalışanları için bu plato çizmemiz iyi bir şey. Sağlık sistemi buna cevap verecektir.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bir yandan da evde kalacağız. Test yapmaya devam edeceğiz. Bu sosyal izolasyon dedim işte sağ olun ya, bu mesafe çok iyi bir mesafe.
Evet, çok dikkat ediyoruz.
Ee, çok teşekkür ederim ya bunu da sağladığınız için. Ee, en az bir buçuk metrelik bir sosyal izolasyon yapacağız ve mümkün olduğu kadar sık sık ellerimizi önerildiği şekilde yıkayacağız. Ya bundan başka da yapacağımız bir şey yok. Zaten e, Bütün Sağlık Bakanlıkları, Türkiye Sağlık Bakanlığı, hükümetler e, vatandaşların hayatlarını kurtarmak için, bu ölümleri en az indirmek için her türlü önlemleri de alıyorlar, çalışıyorlar.
Canla başla çalışıyor zaten. Evet. Dolayısıyla bize düşen görevler de var. Eğer onları harfiyen yerine getirirsek e, sanırım o istediğimiz grafiğe ulaşacağız ve bu süreci, koronavirüsle mücadeleyi başarıyla atlatacağız. Bu temennileri de bir kez daha iletelim ve izleyicilerimize de evde kal çağrısını yinelemiş olalım bu ekranlardan. Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun katkınız için.